Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra. Bugün çocuğumun tatil gününü değerlendiriyorum. Part ikiye hoş geldiniz. Bugün Nehir Hanım'ı da okula göndermeyerek kızlara bir sürpriz yapıp onları sabah sabah kahvaltıya götürdüm. Tabii bunun hazırlanma aşaması, tokası takısı. Uhu, biz ne kadar zaman harcadık biliyor musunuz evde? Neyse, en sonunda hazırlanıp hemen yola çıktık. Her zaman gittiğimiz yere gidiyoruz, tekrardan Eziç'e geliyoruz. Çünkü hem çocuklar için oynayabilecek bir alan var burada, hem de kahvaltısını sevdiğim, güvendiğim bir yer. Hemen kızlar çabuk tabii ki de menüdeki en güzel şey olan çikolatalı pankek söylediler ve bir kahvaltı tabağı söyledik. Bence bunlar ikisi bir yetişkin iki çocuğa yeterince yetebilecek bir kahvaltıydı. Kızlar hızlıca kahvaltı ettikten sonra oyun alanına gittiler ve ben de kahve saatime geçtim. Onlar oyun alanında vakit geçirirken ben de kahvemi içtim. Ve evet, artık Nehir'i okula bırakma vakti. Nehir okula geldiğinde çok sevindi. Çünkü sabah sabah arkadaşlarıyla kahvaltı edemedi. Çok özledi arkadaşlarını. O yüzden koşarak okula gitti ve defalarca kapının ziline bastı. Çok utandım. Ama ben öyle çok e, büyük bir sorun olmadıkça çocukları sürekli okula gönderiyorum. Okulun bir düzen gerektirdiğine çok inanıyorum. Daha sonra biz eve geldik ve günü bitirdik. Görüşürüz.